Vallahi biz idare ediyoruz ama ne olacak böyle?
Aile içi sorunlar var herhalde. Ben de anlamadım.
Üniversite birkaç haftaya açılıyor. Ben yine part-time'e geçeceğim. O zaman ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bakacağız artık.
Merhaba, kolay gelsin.
Aa merhaba. Nida'ydı değil mi?
Evet.
Selam. Anlaşılan tanışıyorsunuz.
Ay, evet, tanışıyoruz. Daha bugün tanıştık hatta.
Öyle mi? Nerede?
Özlem Hanım bizim alt kat komşumuz.
Biz de kapatmaya hazırlanıyorduk fırını. Bir şey mi almaya gelmiştin?
Ay evet. Ama ne alacağımı unuttum.
Biz genelde akşamüstü kapatıyoruz dükkanı ama bugün geç vakte kaldık.
Çalışacak birini arıyor musunuz?
Yani biz bir şey söyleyemeyiz. Özden ablayla konuşmalısın.
Yok.
Nasıl?
Yani şey, yok biz değil, Özden abla ilgileniyor demek istemiştim.
Tamam, ben konuşurum. Zaten önce annemden onay almam lazım. Annem hacı da benim. Her şeyime karışır.
Nasıl yani? Annen hacı olduğu için her şeyine karışıyorsa burnunu nasıl deldirdin?
Gülce biraz fazla olmadı mı?